Çok teşekkür ederim. Dinle. Annene benim için çok iyi bak, olur mu? Tamam mı?
Bunu yapmak istediğine gerçekten emin misin?
Hayatım boyunca birçok yanlış yaptım. Dönüp geçmişimi değiştiremem. Ama belki geleceği telafi edebilirim.
Kongpope öğrenince sorun olmayacak.
Kongpope'ta daha fazlası olacak. O da kendi payını aldı. Onun olmayanı gerçek sahibine geri veriyorum. O kadar.
Lütfen Sem amcamla çok yakından ilgilenin. Durumu çok iyi değil. Lütfen gözünüz üzerinde olsun.
Namop seni aptal. Neden abimin döndüğünü bana söylemedin?
Özür dilerim, yeni gördüm efendim.
Hetin, abimi nereye götürdün söyler misin? Doktor evden asla çıkmayacak demedi mi?
Hı hı.
Abime bir şey olursa bana bunun hesabını verirsin.
Bayan Ratana, yukarı çıkamazsınız. Sem amca bunu yasakladı.
Neden çıkamıyormuşum? Abim sana yüz verdi diye her istediğini yapacağını mı sanıyorsun?
Bunu ben değil abiniz istedi. Ben görevimi yapıyorum. Görevimse herkesin yukarı çıkmasına engel olmak.
Yeter Tin!
Tamam, sana biraz su getireyim. Sam! Tamam, hemen doktoru arıyorum.
Hayır.
İyi, iyi ama durumun...
Gerek yok. Lütfen benim cesedimi bu fotoğrafla birlikte gömün. Lütfen.
Sam! Sam!
Abi! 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 Hemşire!
Aman tanrım!
Ne oldu?
Olamaz.
Hemşire nerede?
Ne oldu dedim? Söyle.
Abi!
Teşekkür ederim. İçeri buyurun lütfen. Merhaba.
Merhaba Bay Tien, Bay Tin.
İçeri geçebilirsiniz.
Tamam. Merhaba Bayan Onsak. Çok üzgünüm Bayan Ratana.
Bu kızların cenaze töreninde ne işleri var? Kaliteden ve edepten yoksun giyinmişler. Gece çalışmaya alışkın oldukları için her şeyi unutmuşlar. Çok iğrenç. Bana bak. Yarın ön tarafa akraba olmayanlar ve davetlilerin dışındakiler içeri giremez diye bir yazı koymanı istiyorum. Her yerde kalitesiz kadınlar var. Hey siz! Burası sadece akrabalar ve özel misafirler için. Bunun dışındakiler arkada oturacak. Şimdi kalkın.
Boş olmasaydı gelip oturmazdım. Boş olması anlamsız. Buraya kimse oturmayacaksa eğer işaret koy da herkes bilsin.
Sen ne kabasın böyle? Benim kim olduğumu biliyor musun?
<laughs> Bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum.
Aptal! Ben Bay Sem'in, yani senin patronunun kız kardeşiyim. Şimdi kim olduğumu anladın mı?
Patronumun kız kardeşi olduğun için sana saygı duymak zorunda olduğumu kim söyledi? Neden biliyor musun? Çünkü maaşımı sen ödemiyorsun. Şimdi anladın mı? Beni rahat bırak.
Sen var ya...
Ben var ya.
Abimin cenazesinden defolup gideceksin.
Hayır, gitmeyeceğim. Son görevimi yerine getireceğim. Beni buradan kovamazsın.
Gitmiyorsun öyle mi? Namop? Evet. Şu kadını hemen buradan çıkar.
Nasıl isterseniz. Çık dışarı. Gel buraya, hadi dışarı çık dedim.
Dur, bırak.
Çık, çık.
Çek elini.
Hey Huyan, hemen Bay Tien ve Tin'i.
Çek. Dokunma bana. Çıkmayacağım.
Çık.
Çık dedim. Gideceksin.
Çek elini.
Git buradan.
Beni.
Bay Tien, Bay Tien, bir sorun var. İçeride Jenny Bayan Ratana ile kavga ediyor efendim.
Hayır, gitmeyeceğim.
Hadi gidip bakalım.
Sana gitmeni söyledim.
Bırak dedim.
Bayan Ratana.
Ah, Tanrım.
İyi misiniz?
Neler oluyor?
Tamam.
Hadi kalkın.
İyi misiniz?
Yeter! Burada kıyamet kopuyor ama siz yoksunuz. Bu kadının bana yaptığı kabalığı görmediniz.
Önce kim zorbalık etti?
Şimdi seni burada.
Hey, tamam. Tin, Jenny'yi dışarı çıkar.
Gerek yok.
Tamam, benimle gel.
Kendim gidebilirim. Çekil.
Bayan Ratana'nın onu nasıl paraladığını gördün mü?
Belasını buldu işte. Dua et Ratana'yla kavga ettin. İyi ki benimle kavga etmedin.
Yaşlı köpekler daha çok saldırır derler. Bunu biliyor muydun?
Sen kime köpek diyorsun?
Sen neden üstüne alındın ki?
Sözlerine dikkat et. Yoksa bunun geri dönüşü olmaz.
Yaşlı ya da genç, bunun hiçbir önemi yok. Kim daha iyiymiş bunu çok yakında öğreneceğiz.
Tamam yeter. Durun, durun bir dakika, durun. Lütfen yine mi dalaşıyorsunuz? Cenazedesiniz. Lütfen bunu unutmayın.
Şunun ne yaptığına bakar mısın? Kendini ne sanıyor hiç bilmiyorum.
Sana yaptığım her şeyi fazlasıyla hak ediyorsun. Ve buna da devam edeceğim. Geri çekilmeyeceğim.
Yeter Jenny. Ne yapıyorsun? Hadi otur şuraya. Sakin ol.
Gel buraya.
Yeter, yeter, durun, durun. Durun diyorum size. Durun, yapmayın.
Göstereceğim sana gününü.
Yeter.
Aptal. Söyle hadi. Kim daha iyiymiş ha? Seni öldüreceğim.
Hey ayrılın, ayrılın, ayrılın dedim. Tamam. Ayrılın. Ah!
Git şuradan.
Aptal. Söyle kim daha iyiymiş ha? Seni öldüreceğim.
Bırakın kavga etmeyi. Durun.
Yeter. Ayrılmazsanız sizi kapının önüne koyarım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.